Merhaba arkadaşlar. Birkaç İlmek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz e, çantanın yapılışını anlatacağım. Çantamız bu şekilde. E, boyutu e, bence gayet güzel oldu. E, sapımız da bu şekilde. E, şimdi ben sizlere çantamızın ölçüsünü de kabataslak bir vereyim. Şimdi benim verdiğim sayılarda bu e, ölçülerde bir çanta elde edebilirsiniz. E, enimiz yirmi santim arkadaşlar. Çantamızın boyu da yirmi iki buçuk santim. Şimdi e, dediğim gibi ben e, sayıları e, videonun içerisinde veriyorum zaten. Benim sayılarıma uyarsanız muhtemelen bu büyüklükte bir çanta elde edebilirsiniz. Ee, şu da var. E, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre de değişebiliyor aslında bu. Çünkü bu kağıt iplerin biliyorsunuz ki hiçbir standardı yok. Kimisi ince çıkıyor, kimisi kalın çıkıyor. Onu e, fark edemiyorsunuz. Şöyle ben e, üç numara tığ kullanarak ördüm. Şöyle göstereyim. üç numara tığla ördüm. Eğer ipiniz kalınsa üç buçuk numarada tercih edebilirsiniz. Benim ipimin kalınlığı bu şekilde. Evet. Buyurun isterseniz hep beraber çantamızın yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, ipimi aldım. Ve şimdi e, ördüğüm tığ tulip tığlardan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. üç milimetrelik bir tığ kullanacağım. Ee, daha önce başka tığlarla da ördüm ama en kolay ve rahat bu tığlarla örülüyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Ee, şimdi başlıyorum. Önce zincir çekerek çantamıza başlayacağız. Ee, şöyle arkadaşlar, bu e, kağıt iplerin bir standardı yok. İncesi, kalını, şu ince, şu kalın diye bir şey yok. Bazıları ince çıkıyor, bazıları kalın çıkıyor. Ona göre tığ numaranızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu çok kalın bir e, ip olmadığı için ben üç numara tercih ettim. Bazıları bir tık daha kalın oluyor. üç buçuk numarada tercih edebilirsiniz. Aldığınız ipinize göre değişir. Evet, öncelikle çantama e, zincir çekerek başlıyorum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şöyle bir bakalım. Yok, biraz daha çekmemiz gerekiyor. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Şöyle bir bakalım. Ee, bu çektiğimiz zincirler arkadaşlar sık iğne yapacağımız için birazcık daha to-, e, çantamızı toplayacaktır. Şöyle bir santim olarak ölçeceğim. Evet. Toplamda bu on yedi buçuk santime denk geliyor. Ben biraz daha otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört ve otuz beş. Evet. otuz beş zincirimi çektim. Boyutu bu şekilde. Şöyle tekrar ölçelim. Şöyle yaklaşık yirmi santim arkadaşlar. Evet. Şimdi artık kaldıralım. Biraz da zaten dediğim gibi sık iğneleri yapmaya başladığımızda hafiften de toplayacaktır. Şimdi arkadaşlar bakın, zincirlerim bu şekilde. Sık iğne yapacağız. Dediğim gibi şu son zincire, bu zincire batmadan bu hemen yanındaki zincire batıyoruz. Çıkartıp bu şekilde sık iğnemizi örüyoruz. Hemen yanındakine batıyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Evet, hemen yanındaki zincire batıyoruz. Hemen yanındaki zincire batıyoruz ve bu şekilde Sık iğnelerle çantamıza başlayacağız. Evet. Ee, ben kağıt iplerimi yumuşatmadan kullanıyorum arkadaşlar. Açıkçası yani hiç yumuşatmayı da e, denemedim. E, yumuşatma e, yapıldığında nasıl oluyor bilmiyorum. E, ama ben bu şekilde e, örüp sonrasında e, ütü yapıyorum kağıt ipime. E, kağıt ipleri ütülendiğinde nasıl olur, bozulur mu, e, hani yanar mı, yapışır mı, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Direkt buharlı ütüyle e, üzerinden e, basa basa ütümü yapıyorum. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın her bir e, zincire batarak hemen yanındakine mesela. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar zincirlerimizin hepsine bata bata e, sık iğnelerimizi yapacağız. Şimdi ben e, sıra sonuna kadar sık iğnelerimi tamamlayayım. Sonra beraber yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, son zincire geldim. Bakın bütün ilmeklerimi e, sık iğne olarak doldurdum. Şimdi şu son zincirimiz, batıyoruz içine, sık iğnemizi yapıyoruz ve üç tane aynı zincire arkadaşlar üç tane sık iğne yapacağız. Birincisini yaptık, İkincisini yapıyoruz ve üçüncüsünü yapıyoruz. Burada e, şu şekilde rahat bir dönüş olmasını e, sağlamak için o yüzden bu tek zincire üç tane yapıyoruz. Bu ilk sırada böyle arkadaşlar. Diğer sıralarda e, bu şekilde olmayacak. Şimdi döndüm. Bakın şöyle yine e, buradaki e, trabzan yaptığımız, e, sık iğne yaptığımız pardon sık iğne yaptığımız boşlukların her birisine yine birer tane sık iğne yapacağız. Şu ipimizi de içten yürüteceğiz. Bakın hemen buraya yanına bir tane batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bakın hemen yanına batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Evet, hemen yanına. Bakın ipi de bu şekilde içinden yürütüyorum ki e, etrafta ip kalıntısı olmasın diye. Bakın hemen yanına batıyorum.
Evet. Hemen yanına batıyorum. Her sık iğne yaptığımız zincire bu tarafta da aynı şekilde sık iğne yapıyoruz. Evet. Daha önce de e, kağıt iple çanta yaptım, şapka yaptım e, arkadaşlar. E, kağıt ipin biraz örmesi zor olabilir ama o kadar güzel oluyor, o kadar yakışıyor ki e, çantalarda, e, hasır, yazlık o şapkalarda, plaj şapkalarında çok güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Örmesi eğlenceli, biraz zor ama e, alıştığınızda e, sıkıntı yaşamayacaksınız. Evet. Bu şekilde her trabzanın başına yine birer kere batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi ben sıra sonuna geleyim. Ee, yine beraber sıra sonundan devam edelim. Evet arkadaşlar, ben son zincire de bir tane sık iğnemi yaptım ve bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. İki tane sık iğne yapmış oldum. Bir tane de başlangıcımız vardı zaten. Hemen buradan bakın, bir önceki şu şurada bir zincir vardı. Bunu atlayarak hemen yanındakine başlamıştık. O yüzden yine onu atlayıp hemen buradaki tepe boşluğuna birleştirmemi yapıyorum. Evet. Ee, burada e, trabzan e, değil, sık iğne değil, sadece e, ilmek kaydırmayla birleştirdim. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın şuradaki tepe boşluğuna batıyorum. İlmeğimi çıkartıp buradan içinden geçiriyorum. Şimdi bundan sonra artık tek yapacağımız iş sadece trabzan yapmak. Pardon, sık iğne yapmak. Ben <laughs> ağzım biraz alışmış trabzanlara. Evet, sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Her trabzanın e, sık iğnenin başına bir tane sık iğne yaparak dolaşacağız. Evet.
Evet, bakın zaten her sık iğnenin başında şu şekilde başaklar var. O başaklara batıyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Artık e, artırma ve eksiltme yok. Bu şekilde her e, sık iğnenin başına batarak yine sık iğnelerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bu çantanın boyutunu siz kendinize göre, isteğinize göre yapabilirsiniz. Daha küçük ebatta yapabilirsiniz yahut da ebatını büyütüp daha büyük bir boyutta çantada yapabilirsiniz. Mesela bunu daha da küçültürseniz telefon çantası olarak da yapabilirsiniz. Telefonunuza ölçüp zincirlerini, attığınız zincir sayısını ona göre telefon çantası da yapabilirsiniz. Yani bu çantanın boyutu tamamıyla sizle alakalı. Siz ne kadar, hangi boyutta isterseniz o boyutta yapabilirsiniz çantanızı. Evet, bu şekilde arkadaşlar döne döne çantamızın taban kısmını öreceğiz. Zaten bunu bu şekilde örerken artık içe doğru kendisi kıvrılacaktır çantamız. Başka artırma yapmayacağımız için aynı sayılarda öreceğimizden dolayı kendisi iç tarafa doğru kıvrılacak. Şöyle olacak. Kenarlardan bu şekilde yavaş yavaş, tabi bu birkaç sıra daha örelim. O zaman daha iyi görünecek. Şimdi arkadaşlar ben birkaç sıra bu şekilde sık iğnelerimi yapayım. Sonra geleyim beraber modelimizi yapmaya başlayalım. Bakın bu köşelerde de her trabzanın, her sık iğnenin başına, tepe boşluğuna birer kere batarak geçiyoruz artık. Yine buraya geleceğiz. Burada e, bağlantımızı yapacağız. Sonra tekrardan aynı şekilde sık iğnelerle devam edeceğiz. Ben birkaç sıra yapayım. Sonra beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, toplamda üç sıra e, sık iğnem oldu. Bakın üç sıra iki tarafta da bu şekilde e, çantamda e, içe doğru kıvrıldı zaten. Şimdi burada e, modelimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi ben burada e, ilmek kaydırmayla e, bağladım. Şimdi burada normalde hemen batıp sık iğne yapıyoruz. Ama burada şimdi modelimize başlayacağımız için şu şekilde bakın. İpimi biraz fazlaca bıraktım. Kenar şöyle baş parmağımızla ipimizi uzatıyoruz ve Bu şekilde ipimizi çekiyoruz. İpimizi uzunca bırakıyoruz. Bu şekilde baş parmağımızla dolayıp hemen yanındaki trabzan, şey, sık iğnenin başına batıp bu şekilde yine bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde parmağımızı dolayıp bu şekilde sık iğnemizi yapıyoruz. Yani baş parmağımızı arkadaşlar bir ölçü olarak kullanıyoruz. Aynı e, uzunlukta olması için bu şekilde dolayıp geçiriyoruz ve sık iğnemizi yapıyoruz. Uzatıyorum. Hemen batıp sık iğnemi yapıyorum. Bakın bu şekilde iplerimiz uzuyor. Evet. Şöyle çekiyoruz. Hemen batıyoruz ve çıkartıyoruz. Bu kadar. Evet. Çektim. Batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Çektim. Hemen batıyorum. Bakın hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Çıkartıp sık iğnemi yapıyorum. Bu. Doladım. Batıyorum ve bu şekilde geçiriyorum. Şöyle göstereyim. Bakın püsküllerimiz bu şekilde oluyor. Şimdi arkadaşlar sıra sonuna kadar e, yine aynı şekilde, yani bu şekilde e, püsküllerimizi yapmaya devam edeceğiz. Sıra sonunda e, bu sıra model sırası bittikten sonra bir sıra sadece sık iğne yapacağız. Evet. Şimdi ben e, bu sırayı öreyim. Böyle dolaşacağım, öreceğim ve buraya geldiğimde tekrardan beraber örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın ilk model sıramızı böyle tamamlamış olduk. Şimdi bu sırada sıra sonunda yine e, ilmek kaydırmayla birleştirdim. E, bir saniye.
Evet, burada bakın son e, ilk yaptığımız e, model var. Burada ne yapıyoruz? İlmeğimizi kaydırıp birleştirdim. Şimdi bu sırada arkadaşlar bütün e, bu sık iğnenin başlarına, tepe noktalarına hep sık iğne yapacağız. Bu sırayı böyle tamamlayacağız. Bir sıra model sırası yapacağız. Bir sıra bu şekilde aralara sık iğne yapacağız. Şöyle. Zaten arkadaşlar yaparken eliniz e, alışıyor modele de, e, sık iğnelere de, kağıt ipin e, sertliğine de bir, bir süre sonra alışıyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Evet, modelden sonraki sırada hep sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar, e, buraya gelene kadar sık iğnelerimizi yapacağız. Sık iğnelerden sonra yine model sırasına geçeceğiz. Daha sonra e, model sıramız bitince tekrar sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar e, modelimizi böylelikle bu, yani bu modelimizi bu şekilde tamamlayacağız. Bir sıra model sırası, bir sıra sık iğne, bir sıra model sırası, bir sıra sık iğne olarak modelimizi tamamlayacağız. Şimdi ben e, modelimi tamamlayayım. E, yine tepe kısmındaki o e, sık iğneli kısımda e, beraber örmeye devam edelim çantamızı. Evet arkadaşlar, bakın ben çantamı tamamladım. Ee, size anlattığım şekilde bir sıra böyle model yapıp bir sıra e, sık iğne ile giderek boyutumu tamamladım. E, boyutum yeterli olunca da bir, iki, üç, dört, beş sıra boyunca sadece sık iğne yaptım. Evet, şimdi bunun ölçülerini ben vereyim. Bu e, modelli kısım yaklaşık on dokuz buçuk yirmi santim civarı. Toplam sık iğnelerle beraber de yirmi iki buçuk santim oldu boyumuz. Çantamızın eni şöyle yirmi santim arkadaşlar. Evet, şimdi bakın beş sıra boyunca ne yapıyorduk? Normalde bir sıra sık iğne yapıp bir sırada modelimizi yapıyorduk ama bu son yapmış olduğum modelden sonra sık iğneyi yaptım ve sık iğnelerle devam ettim. Toplamda beş sıra boyunca sık iğnelerimi ördüm. Şimdi son evresindeyiz. Burada ne yapacağız? Bakın ben burada birleştirmemi yaptım. Bu sırada sadece e, ilmek kaydırmalarla ilerleyeceğiz. O da niçin? E, çantamızın ağız kısmı daha derli toplu dursun diye. Evet. Birleştirmeyi, pardon, e, ilmek yürütmeyi nasıl yapıyordum? Bakın burada ilmeğimi birleştirmişim zaten. Hemen şöyle bir sabitleyeyim. Evet, bakın hemen yanındakine sık iğne yapar gibi bir e, giriyorum. Çıkardığım ilmeği hemen içinden geçiriyorum. Giriyorum. Hemen içinden geçiriyorum. Evet, e, ben <clears throat> yerimi kolay belirlemek için hemen buraya bir tane ilmek tutucuyu takıyorum. Evet. Bu şekilde ilmek kaydırmayla çantamızı tamamlayacağız. Daha derli toplu, düzgün dursun diye. Evet. Bu şekilde, pardon, bakın el alışkanlığı hemen ilmek e, tığımın başına doluyordum. Ama dolamadan ne yapıyoruz? Hemen ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. Evet. Bu şekilde şimdi ben e, buradaki ilmeğe gelene kadar öreceğim. Sonra zaten çantamız bitiyor. Sap kısmına geleceğiz. Evet arkadaşlar, ben ağız kısmını bitirdim. Hatta sapımı da e, bir tarafını taktım. Diğer tarafını da beraber e, yapacağız. Şimdi ben e, geçirdim e, sap kısmımı. Şimdi bu sap, birazdan bu sapı da nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok çok basit yani, bu hiç hiçbir detayı yok. Bildiğiniz saç örgü şeklinde. E, onu da detayını da göstereceğim. E, bu şekilde bakın burada e, sonda iki e, sık iğne sırasından hemen üstünden e, iplerimi geçirdim iç taraftan. Yine aynı şekilde burada da tam çantamızın kenar hizasını alıyoruz. Şimdi bu kenar kısmını nasıl yapıyoruz? Şöyle ipimizi, iplerimizi tutuyoruz. Ee, uzunca bir ip <clears throat> kesiyoruz ve ipimizin e, uç kısmını şöyle yukarıya doğru bırakıyoruz ve şöyle alt tarafını kıvırıyoruz ve ipimizin geri kalan kısmımı, kısmını bu şekilde doluyoruz. Sıkıca doluyoruz yalnız. Çok fazla da <laughs> sıkmayın. İpiniz kopabilir. Çünkü kağıt ip nihayetinde biraz e, düzgün sıkmakta fayda var.
Evet. Şimdi bakın. Burada kıvırdığımız kenarın içerisinden ipimizi geçiriyoruz buradakini. Sonra bu ucunu bu şekilde çekiştiriyoruz ve şurada bir düğüm oluşturuyoruz. O düğümü yavaş bir şekilde çekerek buradaki dolamış olduğumuz iplerin içerisine gizliyoruz. Evet ve düğümümüz içeride kaldı arkadaşlar. Çok sağlam e, oluyor bu şekilde. Düğümümüz içeride kaldığı için bu ipler de sıkı olduğundan dolayı kopması biraz zor oluyor. Evet, şimdi bu geri kalan iplerimizi de böylece kesiyoruz. Evet. Sapımızı da böylelikle monte etmiş olduk. Şöyle biraz yukarıdan göstereyim. Çantamız çok güzel oldu arkadaşlar. E, sapımızın boyu da e, bir metre on santim civarı oldu. E, yeterli olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde. E, evet, ölçülerini zaten daha önce vermiştim. Şimdi küçük e, bir şekilde şu sap kısmının anlatımını yapayım. Şimdi e, bildiğiniz gibi dediğim, bakın gördüğünüz gibi de e, saç örgülerinden oluş, oluşuyor. İpimi bir miktar, yani bir miktar dediğim şöyle bir buçuk metre uzunluğunda toplamda on iki parça olarak kestim. on iki parçayı kestikten sonra da on ikiyi üç parçaya böldüm. Yani dört, dört, dört. Bu dörtleri saç örgü yaparak ördüm. Bu bir buçuk metre kestiğim iplerden arkadaşlar bir metre on santim boyunda çanta sapı elde ettim. Yani işte dediğim gibi hiçbir detayı yok. Çok basit aslında. Çok da hoş duruyor. Bu şekilde çok kolay. Yani herkesin rahatlıkla yapabileceği bir çanta sapı tercih ettim. Farklı çanta sapları da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hazır deri saplardan da tercih edebilirsiniz. Bu kenarları halkalı oluyor. O şekilde de tercih edebilirsiniz. Ya da örgü olarak farklı çanta sap modelleri de var. O şekilde de tercih edebilirsiniz. Evet, çantamız bu kadar. Çok hoş, güzel bir çanta oldu. İçine yürüyüş yaparken mesela kitabını, telefonunu, cüzdanı at. E, git sahilde otur. E, kitabını oku. Yani böyle günlük rahat kullanışlı bir çantamız olmuş oldu. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.